Evet. Kısa bir şey oldu. Çok üzgünüz. Devam ediyoruz videoya. Şimdi yanıma sıkışın.
Zor olacak çıkarım.
Sıkışın yanıma. Yanıma sıkışın.
Ya.
Sıkışın. Bunları böyle yapalım ya.
Ben bunu çok güzel boyarım inşallah.
Bir şey olur. Hadi bende sıra. Hadi kapatın. Bakayım. Bakma bana.
Eymen'in gözlerini kapıyorum.
Tamam. Tamam benimki ne?
Aa, seninki de öyle. 4 kişi kapadı aynı anda.
Bu kimin eli?
Benim.
Bu ne?
Aç aç.
Bekle, hayır.
Ya. Oo, Gülizar iyi ki o az önce aldığın kalemi seçmedi.
Bu. Açabilirsin.
Hatta dur.
Tamam, açamam.
Gözü kapalıydı. Eyver.
Tamam.
Şu var
Tamam.
Gülizar hadi ne olur onu seçme. Hadi. Hadi ne olur.
Bu da
Aynı renk, aynı renk, aynı renk.
Açabilirsin.
değil.
Aynı renk.
Değil.
Ama burası renk.
Ama yine de ikisi de mavi mavi. Hadi kapayın.
Ben de.
Ben de Gülizar'dan sonra ben varım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Şu videoyu bir durduracağım. Evet arkadaşlar, kuralları söylemeyi unuttuk.
Arkadaşlar. Evet.
Şimdi oyunun böyle bir kuralı var.
Durun, benim çişim var.
Diyelim ki
Herkes birbirine bir kere değiştirebiliyor.
yok. Diyelim ki
Kandırma yaptım.
bir tane aldık, bir tane değiştirebiliriz. Bir tane değiştirebiliriz. Ya da bir tane alabiliriz. Başka bir şey yok. Bu kadar.
Bir tane değiştirebiliyoruz.
Bir tane değiştirebiliriz. Ya da bir tane buradan kalem alabiliriz.
Alabiliriz.
Mesela ben bunu değiştirmek istiyorum. Seçelim hangi rengi.
Gözün kapalı seçeceksin.
Ama tamam.
İki hakkım var. Burada gözün kapalı seçebilirsin. Ya Gülizar!
Yes! Yes, yes, yes.
Eymen gel. Geldim.
Yes.
Hadi.
İnşallah bunu seçerim.
Eymen'in bir renk daha seçiyor ve bitiyor. Çünkü joker
Hayır, benim de üç.
Hadi kapatın.
olarak bir tane.
Benim de 3 rengim var. Ben de o zaman bir jokerimi seçsem.
Açın.
Emin misin?
Ben o zaman bir jokerimi seçiyorum Eymen'in gözü kapalıyken.
Siyah mı?
Şunu seçiyorum.
Bir tane.
Bunu seçin.
Emin misin?
Açın. Evet eminim.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin?
Evet.
Son mu kararın?
Evet. Oo.
İki tane turuncu seçtim. Çok da sevindim. Sıra bende.
Bunu da seçtim.
Hayır bende.
Ben de seçtim.
Hayır bende olsun.
Değil mi?
Benim hiç rengim yok.
Hayır. Eymen en sonunda, sıra en başa dönüyoruz. En sondan en başa.
En sondan en başa. Tamam.
Biz abla biraz koyar mısın?
Koydum da.
Sıkışıyorum. Sıkışıyorum ama çünkü.
Şöyle.
Birazdan dışarı çıkacağız ona göre. Biraz hava alalım diye. Bu süre mi tutuyorlar bizi?
Hadi. Kapatın.
Bunu da seçsin.
Neden?
Aa niye açtın? İkisi de çok güzel. İkisi de çok güzel. Gülizar. Hadi ikisini de bırakır mısın? Ne olur ikisini de bırak.
Hayır bırakmayacak.
Bırak Gülizar ikisini.
Ben bunu seçiyorum.
Tamam.
Hatta dur. Hayır.